Merhabalar. Hızlıca bir kutu açma videosu yapacağım. Bu videoda iPhone 11, iPhone 11 Pro Max ve iPhone 12 Pro Max'ın karşılaştırmalı kutu açımını göreceğiz. iPhone 12 Pro Max'ta bazı değişiklikler var. Bunları size aktaracağım.
Evet, az önce kutu açımını izlediniz. Burada kutu açması iPhone'da gibi uçuk kaçık olmasa da elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Öncelikle iPhone 12 Pro Max 11 Pro Max'a göre biraz daha böyle köşeli ve bu köşeler belli bir tutmadan sonra rahatsız ediyor insanı. iPhone 5, iPhone 4 gibi. Ben yuvarlak olanı şahsen tercih ederim. Ama şöyle bir şey var. Biz bunları kılıfla kullanıyoruz gündelik hayatta. Ve kılıf olduğu zaman bu köşeler kılıflarda olmuyor genelde. O yüzden hiçbir sıkıntı oluşturmuyor. Ben telefonu şöyle anlatayım. iPhone 11 Pro eşimin telefonu, Pro Max. Huawei 20 Pro kullanıyordum. Güzel bir telefon. Tek sıkıntısı kamera. Kamera artık doyurmuyor. Ben fotoğrafçılıkla ilgilendiğim için yeni de gimbal aldım. Bu gimbal'la DJI'nin Osmo Mobile 4. Bu gimbal'da videolar çekmek istiyorum bolca. Ve Huawei bu konuda başarılı değil. Onun haricinde genel olarak çok güzel bir telefonu Huawei P20 Pro. Yani şimdiye kadar ben daha önce iPhone kullanıyordum. iPhone'dan Huawei'ye geçişimde hiç hız olarak herhangi bir şey olarak hiç yoksulluğunu, yoksunluğunu çekmedim. Sadece şeyde sıkıntı yaşıyordum. iPhone'a ve iPad'e data aktarırken çok problem oldu. Çünkü benim genelde ekosistemim iPhone, Apple ekosistemi. Ve Huawei burada oldukça zorlandı. Ama şimdi 12 Pro Max'ı biraz kullandıktan sonra genel bir değerlendirme daha yapacağım. Şimdi 11'e göre dediğim gibi tutma hissiyatı biraz farklı. 11'de sanki ele daha güzel oturuyor. Bu benim fikrim. Yuvarlaklardan ötürü, kavislerden. Bu köşeler, direkt köşeler elinize batıyor. Onun haricinde standart ses açma kapama, ses kısma ve normal açma kapama tuşu var cihazda. Kamerası biraz daha büyük yapmışlar bu sefer 11 Pro Max'a göre kamerasına. Ve bu iPad Pro'da geldiği gibi LiDAR sensörüyle geldi. LiDAR sensörü ölçümde çok kullanışlı ve Artificial Intelligence, yani yapay gerçeklik, yanlış söyledim. Evet, Artificial AR, Artificial Intelligence, yapay gerçeklikte çok fazla faydalı olacağını düşünüyorlar ama henüz çok fazla birçok geliştirici bu konuda çalışıyor.
Çok fazla uygulama yok bu alanda aktif kullanabileceğiniz. Ama ölçme uygulamasını iPad Pro'da denemiştim. Oldukça başarılı, kullanışlı. Şimdi dediğim gibi bu kutu açılımıydı. Uzun kullanım videosu, fotoğraf video değerlendirmesi, Huawei P20 Pro ile karşılaştırma fotoğraf anlamında ve iPhone 11 Pro ile yapmayı planlıyorum. Beni takipte kalın. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa çekinmeyin. Bu kutudan daha önce birçok yerde görmüşsünüzdür. Şey çıkmıyor. Şarj aleti ve kulaklık. Şarj aleti bence çıkmalıydı. Çünkü eski, yani birçok evimizde herkeste var olan kablo USB, normal USB'den iPhone ucuna iPhone'un Lightning ucu. Ama bunda USB-C'den Lightning'e geçiyor. Dolayısıyla şimdi yeni Mac'lerde ekosistemde hep USB-C var ama şeyde yok. Hani eski iPhone X ya da daha eski iPhone sahibi olanlar da bu adaptörler yok. Bunu ilave satın almanız gerekiyor. Bunun da Amerika satış fiyatı 20 dolar <laughs> dediler. Ben bunu Bulgaristan'dan aldım bu cihazı. Ve Bulgaristan'da 52 levaydı. O da 150 TL gibi bir rakam yapıyordu. İlave şarjı. iPad Pro'da şarj olduğu için, yani aynı şarjın 20 watt şarj geldiği için alma ihtiyacı hissetmedim. Kulaklık olsa iyi olurdu. Hani zor zamanda iş görüyor. Olmadı. Sağlık olsun diyelim. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna basabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Henüz kanalım gelişme aşamasında ve fikirlerinize, değerlendirmelerinize, yorumlarınıza ihtiyacım var. En azından kendimi geliştirmeme yardımcı olur. Sağlıcakla kalın.